Burada tuttuğum Mustafa Horasan'a ait 2013 tarihli astronot işi. Şimdi astronot işine baktığımda bir kere kalın boya katmanları sürüp daha sonra onları çizgisel bir şekilde kazıdığını görüyorum. Burada beni etkileyen şey bir astronot kıyafeti ne kadar böyle bilimsel ve hani ne bileyim işte baktığınızda masif, böyle dikdörtgen ögelere sahip bir forma sahip olsa da burada astronotun kendisiyle, yani astronotla astronotun kıyafetinin birleştiğini, astronot kıyafetinin böyle biyolojik bir hal aldığını görüyorum. Yani burada bir melezlik söz konusu. Astronot ve giydiği kıyafetin bir melezliği söz konusu. Zaten Mustafa Horasan'da işlerinde genelde figürler, biyolojik formlar, bunlardan oluşturduğu bir takım melez formlar yaratmayı da seven ve kendi tarzı içerisinde bunları işleyen bir sanatçı.